Telefon Terbiyecisi kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bu videomuzda infinix Hot dokuz yani X altı yüz seksen B telefonun güvenlik kodunu kaldıracağız. Telefonda güvenlik kodu var. Güvenlik kodu hatırlanmıyor. Desen şifresi bilinmiyor. Şimdi desen şifresini kaldırmamız gerekiyor. Desen şifresini kaldırmak için önce telefonu kapatıyoruz arkadaşlar. Telefonu kapattık. Telefon kapandıktan sonra açma, kapama ve ses yükseltme tuşu. İkisine aynı anda basıyoruz. Telefonu Factory Mode menüye alacağız. Ses yükseltme, açma, kapama tuşlarına aynı anda basıyoruz. Infinix yazısı geldiği zaman açma kapama tuşuna elimizi çekiyoruz. Ses yükseltme tuşuna basmaya devam edeceğiz. Infinix çıktı. Ses yükseltme basmaya devam. Bekliyoruz. Şu X O S menüsü çıktı. X O S menüsü çıktıktan sonra e, açma, kapama ve ses yükseltme tuşuna ikisine aynı anda basıyoruz arkadaşlar. Aynı anda basmasak Factory Mode menüye girmeyecektir. Aynı anda basıyoruz. Basamadık aynı anda. Evet, aynı anda bastık. Gördüğünüz gibi Recovery menü açıldı. Recovery menü açıldıktan sonra ses e, azaltma tuşuyla Wipe Data Factory Reset'in üzerine geliyoruz. Wipe Data Factory Reset. Ondan sonra açma kapama tuşuna basıyoruz. Factory Data Reset. Tamam diyoruz. Tıklıyoruz. Şu an telefona format atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, telefona format attığımız zaman açıldı. Reboot System Now. E, bu işlemde telefonda ne kadar bilginiz varsa hepsi silinecektir arkadaşlar. Yani resim, mesaj, video, rehber, e, yüklemiş olduğunuz A P K dosyaları. Kısacası telefon içinde ne varsa hepsi silinecektir. Telefon fabrika ayarlarına dönecektir. Bunu e, bilmemize fayda var. Şimdi telefon açmasını bekliyoruz. Burada biraz sabırlı olun arkadaşlar. Burada aşağı yukarı bir beş dakika sürüyor bu, e, bu menünün geçmesi. Bir beş dakika kadar bekleyin burada. Bekleme devam edeceğiz burada. Arkadaşlar bu işlemi yaptığımız zaman telefona yüklü olan Gmail hesabı, yani telefon içine kurulu olan Gmail hesabının e, adını ve şifresini bilirsek kuruluma devam edeceğiz. Yani kurulum kısa sürecektir. Ama telefon içindeki Gmail hesabı ve şifresini hatırlayamazsak o zaman e, Google hesabını kaldırma işlemi de uygulayacağız. Bu bir e, bitsin. Ne demek istediğimi daha iyi anlatabileceğim ben size. Evet, şu menü açıldı arkadaşlar. Buradan dilimizi ben Türkçe seçiyorum. Siz istediğiniz dili seçebilirsiniz. Ben kurulumu Türkçe üzerine yapacağım için başla diyoruz. Aşağı iniyoruz en alta kadar. Diğerleri diyoruz. İlerle diyoruz. Burada atla diyoruz.
Burada Wi-Fi ağına bağlanmamızı istiyor bizden. Wi-Fi ağına bağlanalım. Bizim kendi ağımız var. Bağlanalım oradan. Wi-Fi şifresine girdik. Bağlan diyoruz. Bağlandı. Burada şuraya e, yukarıdaki sözleşmeyi kabul et. Şuraya tıklıyoruz, işaretliyoruz. İlerle diyoruz. Burada bekliyoruz. Güncellemeleri kontrol ediyor. Evet, burası çıktı. Uygulamaları verileri kopyala diyor. Hayır, şimdilik kopyalamayalım. Atlayalım burayı. Evet, bize yine desen şifresi istiyor arkadaşlar. Desen şifresini hatırlamıyoruz. Bunun yerine ne yapacağız? Bunun yerine e, Google hesabı kullan seçeneği var. Buraya tıkla, tıkladığımız zaman bizden telefona yüklü olan e, Google hesabını istiyor. Google hesabını bilmiş olsak buraya Google hesabımızı yazıp kuruluma devam ederiz ve telefonumuz açılır. Ama müşterimiz şu an telefonda yüklü olan Google hesabını da hatırlamıyor. Bunun için ne yapacağız? Bunun için şimdi e, telefonun Gmail hesabını da kaldıracağız. Şimdi başa kadar geri geliyoruz. Kurulumun en başına geliyoruz. Farklı bir dil seçeceğiz orada. Farklı bir dil seçmemizin nedeni, farklı bir dil seçemezsek e, telefonun klavyesi burada gözükmeyecektir. Sanal klavye gözükmeyecektir. Evet, buraya geldik. Buradan e, hangi dili seçelim? Buradan Ürdü. Ürdü dilini seçelim. Ürdü'yü seçelim. Tamam diyelim. Ürdü seçilmiş şekilde tamam diyelim. Devam et diyoruz. Atla diyoruz buradan tekrar. Yine şartları kabul ediyoruz buradan. Tamam diyoruz.
Sağ bir.
Evet, burası açıldı. Şuraya tıklayalım tekrar. Buradan Google işareti var. Şuraya tıklayalım. Desen şifresi istiyor bizden tekrar burada. Şuraya tıklıyoruz. Buraya tıkladığımız zaman şurada görüldüğü gibi klavye sembolü çıktı. Klavye sembolünü tıklıyoruz. Buradan Gkeyboard seçili olacak arkadaşlar. Gkeyboard zaten şu an seçilmiş şekilde. Gkeyboard'u seçili, seç, seçmiş, seçiyoruz.
Sonra şurada gördüğünüz gibi dünya işareti, yani dil seçenekleri kısmı var. Basılı tutuyoruz. Buradan en alta iniyoruz. Şuradaki yazıyı tıklıyoruz. Arapça yazı var. Onu tıklıyoruz. Burada açıldıktan sonra şuraya tıklıyoruz. Buradan dille seçeneği var. Dillerden e, Ürdü dili seçilmiş vaziyette. Onu seçelim. En baştaki Ürdü'yü seçiyoruz. Şu menü açıldığı zaman şurada üç tane nokta üst üste var. üç noktaya basıyoruz. En alttakine tıklıyoruz. Şu arama bölümüne YouTube yazıyoruz. YouTube. Dilimizi değiştirelim buradan. Türkçe yaptık. YouTube. YouTube yazıp search, yani arama tuşuna basıyoruz. Arıyor şu an. Açtıktan sonra en baştaki arkadaş Search Google and Send kısmı var ya, şu en baştakine tıklıyoruz. Bu menü açıldıktan sonra buradan e, sosyal medya sembolü var. Paylaşım sembolü var. Tıklıyoruz burayı. Buradan Phoenix. Phoenix'i tıklıyoruz. Phoenix browser açıldıktan sonra şartları kabul ediyoruz. Şimdi bu arama kısmına f r b file nokta com yazacağız. F R P file file nokta com yazıyoruz. En başta çıkan f r b file nokta com bypass. Onu tıklıyoruz. Burası açtıktan sonra buradan buradan şu üç noktaya tıklıyoruz. Ee, A P K bypass. Tıklıyoruz burayı. Şurada set lock screen. Oraya tıklıyoruz. Bu menü açıldıktan sonra bizden telefona bir e, şifre oluşturmamızı istiyor. Desen veya farklı bir pin, pin veya başka bir şey oluşturmamızı istiyor burada. Buradan biz istersen e, pin değil de model oluşturalım. Şu en üstünü çizelim. Desen kilidi oluşturalım. Desen kilidimiz ne olsun? Desen kilidimiz şöyle bir şey yapalım. Onayla diyelim. Tekrar desen kilidimizi oluşturalım. Onayla diyoruz buradan. Burada şartları kabul ediyoruz. Kabul ediyoruz ve bitti. Şimdi başa kadar geri geliyoruz arkadaşlar. Başa kadar geri geliyoruz.
Ve dilimizi Türkçe yapıyoruz tekrar. Türkçe üzerine kurulum yapacağız. Başla diyoruz. Bir önce oluşturmuş, e, oluşturmuş olduğumuz şifre telefon yeni şifresi olacaktır. Türkiye nerede? Türkiye, Türkiye, Türkçe. Başla diyelim. Diğerleri ilerle diyelim. Atla diyelim. Şartları kabul ediyoruz. İlerle diyoruz. Güncelleme denetliyor şu an. Güncelleme denetlemesi bitsin. Bilgileri kopyalansın mı? Hayır, şimdilik kopyalama. Atlayalım bu kısmı. Zaten telefonda bir şey kalmadı. Ne desen oluşturmuştuk? Şunu oluşturmuştuk. Evet, desenimiz kabul edildi. Şu an kurulum yapıyor. Bilgileri kontrol ediyor. Yeni şifremiz bu olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada atla seçeneği çıktı. Atlayalım burada. Hesap oluşturmak istemesin. Atla diyelim buradan tekrardan. Buradan şartları kabul ediyoruz. Şunları kaldıralım. Tamam diyelim. Telefonumuz hazırlanıyor. Açılıyor. Arkadaşlar bu videomuzda infinix hot dokuz Play. Burayı atlayalım. Yine de atla diyelim. Ee, sadece kez kurtarımla ilerle diyelim. Başla diyelim. Şu an kurulumu yapıyor. Ee, infinix hot dokuz, e, dokuz Play yani e, X altı, e, X altı yüz seksen B telefonun desen şifresini ve Google hesabını kaldırdık. Evet, telefonumuz açılıyor. Eğer videomuzu faydalı bulduysanız YouTube kanalımız olan Telefon Terbiyecisi kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu bittikten sonra arkadaşlar telefona e, bir de formatlayalım. Bakalım telefonda hesap kaldı mı kalmadı. Ona son bir e, testini yapalım. Bakalım. Telefonda hesap kaldı mı kalmadı mı? Hesaplar nerede bakıyorduk bunda? Hesaplar burada. Evet, gördüğünüz gibi telefonda hesap yok arkadaşlar. Bir de telefon sürümüne bakalım. Telefon sürümüne bakalım. E, Dolphin versiyon altı nokta iki nokta sıfır sürümüymüş. Android on sürümüymüş arkadaşlar. Derleme numarası falan onlar da yazıyor burada.